Evet, bütün param elimde duruyor. Gidip paramı en iyisi bankaya yatırayım, A T M'ye yatırayım. Maazallah birisi çalar eder sonra. Şurada bir yerde A T M olacaktı. He, şurada işte, şurada.
Kanka Efekan bu iş böyle olmaz yani, bir şeyler yapmalıyız.
Nasıl yani kanka, ne demek istiyorsun, anlamıyorum seni.
Oğlum bu şehrin en havalıları, en zenginleri olmalıyız.
Evet, A T M burada işte.
Çok paramız olmalı, çok. Bütün kızlar bize aşık olmalı, şehirdeki herkes aşık olmalı, biliyor musun kanka? Bütün kızları tavlamalıyız.
Kanka fikir süper de nasıl yapacağız yani bunu? Nasıl zengin, nasıl havalı olacağız? Beş kuruş paramız yok oğlum, altımıza giymeye don alamıyoruz. Sen gelmişsin bize zengin olmamız lazım diyorsun. Paramız yok oğlum bizim.
Bu paraları nasıl yatıracağım ben, nasıl? Keşke bilsem, keşke birisi bana yardım etse.
Lan Efekan aklıma harika bir fikir geldi, gel benimle gel. Amca amca selamünaleyküm amca, bize bak. Galiba senin yardıma ihtiyacın var değil mi amca?
Hı, çocuklar, sizi bana Allah gönderdi, evet. Yardıma ihtiyacım var, doğru bildiniz. Biliyorsunuzdur, şehirde çok kötü insanlar, hırsızlar var. Ben de yıllardır para biriktiriyorum, bütün param burada.
Evet amca, çok kötü insanlar var. Evet evet, o paranı çalabilirler yani.
Aynen amca, yani bir de paranla çıkmışsın böyle, ya birisi gelse çalsa paranı ne yapacaksın?
Arkadaşlar zengini mi daha çok seviyorsunuz, fakiri mi? Ben fakiri daha çok seviyorum. Hadi siz de hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
İşte o yüzden ben de parayı aktarmaya çalışıyorum, A T M'den yatırmaya çalışıyorum. Bana yardım eder misiniz? Bir türlü beceremedim. Biri çalarsa ederse ne yaparım ben? Beş kuruş param kalmaz.
Merak etme amcacığım, sen ver parayı bize, biz sana yardım ederiz, biz yatırırız senin yerine.
Oğlum Alperen, düşündüğümü mü düşünüyorsun yoksa adamın parasını mı çalacağız? Bak son parasıymış.
Efekan kanka sus şimdi, adam anlayacak ya paralarını alacağımızı, sus sus.
Pekala çocuklar, çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlarsınız. Alın parayı, yatırın. Siz de olmasanız hırsızlar, kötü insanlar çalacak paramı kaçacaklar. Allah razı olsun sizden, harika evlatlarsınız.
Sağ olasın amcacığım, çok sağ ol. Yalnız bu A T M bozuk galiba, biz başka A T M'den yatıracağız. Sen şimdi boşuna böyle zor zor yürüme, tamam mı? Kendini yorma.
Aynen amca, bir sonraki A T M çok uzakta, sen şimdi yorulursun, biz gideriz, sen senin gelmene gerek yok, senin hesabını atarız, merak etme.
Vallahi harikasınız, harika. Benim oğlum Kerem komiser, sizi söyleyeceğim, size yardımı dokunur belki. Yaptığınız iyilikten bahsedeceğim, çok sağ olun.
Ne Kerem komiser sakın söyleme amca, sakın söyleme. Biz yaptığımız iyiliklerin paylaşılmasını sevmiyoruz. Hadi görüşürüz, biz kaçtık, geç olmadan yatıralım paranı.
Ne kadar iyi çocuklar ya.
Allah'ın enayisi, nasıl da çaldık parayı.
Kanka güzel de adam Kerem komiserin babasıymış. Parasının çalındığını anladığında ne yapacağız oğlum? Yakalanacağız, çok kötü olacak. Kerem komisere gidecek, bizim tipimizi gösterecek, anlatacak bizi. Kerem komiser de yakalayıp hapse atacak. Bence parayı geri verelim.
Ya kanka sence o enayi moruk bizi mi hatırlar mı ya? Kaç yaşına gelmiş adam, ölmeyi bile unutmuş oğlum. Bizim tipimizi mi unutmayacak? <laughs>
Doğru diyorsun kanka da ne bileyim ya. Neyse enayinin bir sürü parasını aldık ya. Burada tam tamına on milyon dolar vardır ya. Yemin ederim şehrin en zengini, en havalıları biz olduk artık. Biziz, istediğimizi alabiliriz.
Aynen öyle kanki, o salak moruk da beklesin, hesabına para yatacak diye beklesin enayi. <laughs> Keriz parası lan bu. Hadi gel üstümüze başımıza bir şeyler alalım. Kolye saat falan alalım. Araba alalım, motor alalım oğlum. Çok zenginiz artık, ne istesek alırız.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Kapıda çok pahalı arabalar, motorlar vardı. Kimin lan onlar, kimin? Yemin ediyorum harika arabalar, harika motorlar. Bayıldım resmen, bayıldım. Birinizin annesinin babasının mı? Bir tanesinin benim olması için nelerimi vermezdim.
Ya öğretmenim şöyle bir sınıfa bakın, sizce kimin olabilir he? Kimin olabilir?
Harbiden öğretmenim ya, sizinki de soru yani, bir bize bakın, Efekan'la bize bakın, bir de diğerlerine bakın, Allah'ın pis fakirleri. Tabii ki de bizim yani, bizim Efekan'la benim ailemizin de değil, velinin de değil yani.
Aynen öyle, biz bu şehrin en zenginleriyiz. Alperen ve ben bu şehrin en zenginleriyiz. Bizden zengin kimse yok.
Vay anasını çocuklar, siz bu kadar parayı nereden buldunuz? Banka mı soydunuz, hırsızlık mı yaptınız?
Eee şey ne alakası var öğretmenim ya, ne alakası var, hemen iftira atıyorsunuz ya, niye hırsızlık yapalım, niye banka soyalım ya?
Harbiden öğretmenim, sizin gibi bir öğretmene yakışıyor mu böyle öğrencilerine iftira atmak he? Yaşlı adamın tekinden falan filan asla para çalmadık yani biz.
Ne yaşlı adam Efekan oğlum, ne saçmalıyorsun?
Lan gerizekalı Efe, çaktıracaksın şimdi, Efekan sus! Yaşlı adam kim dedi sanki oğlum, salak mısın sen, yakayı ele vereceksin.
Şey yani öğretmenim, lafın gelişi ya, şaka yaptım şaka, ha ha ha, gülün diye.
Allah Allah, garip geldi ama oğlum siz nasıl bu kadar zengin oldunuz ya? Ben kaç yıldır çalışıyorum, paranızın binde biri yok bende. Bir de bu ay biraz sıkışığım da bana borç verebilir misiniz bu kadar zenginseniz?
Hadi lan oradan Baldi, biz hayır kurum muyuz, yok sana borç borç.
Ya da banka mıyız yani sana kredi verelim he he, defol git balle.
Of tamam, bari arabayla ya da motorla gezdirin beni, çocukluk hayalim yani.
Vallahi olabilir, bakarız Baldi öğretmen, ama yani bir şartımız olur, bizim bütün notlarımız yüz olur.
Yani kanka sen de saçmalıyorsun ya, bütün notlarımız yüz olmazsa zaten okulu satın alırız paramızla, Baldi'yi kovarız değil mi kanka? Baldi öğretmen her türlü yüz vermek zorunda bizim bütün derslerimize, sıfır alsak bile değil mi?
Evet evet kanka, doğru söyledin.
Ne, okulu satın alıp beni mi kovarsınız? Ne olur yapmayın bunu çocuklar. Tamam tamam, size full yüz vereceğim, hep yüz alacaksınız.
Efekan, Alperen kardeşlerim, korumaya ihtiyacınız var mı yo? Belli ki çok paranız var yani, insanlar size rahatsızlık vermesin, paranıza çökmeye çalışmasınlar, sizi koruyayım bir miktar karşılığında. Bana her gün kola çekirdek alın, ben de sizi koruyayım, özel korumanız olayım yani.
Ay Efekan Alperen harikasınız ya, arabalarınız da çok güzel, ben girerken gördüm, aşık oldum size, aşık. İkinizden biri benimle sevgili olabilir mi?
Ay biriniz de benimle olun, benimle olun. Ben de ikinize de aşık oldum. Ne olur çok zenginsiniz, çok havalı, çok karizmatiksiniz. Hep zengin sevgilim olsun istemişimdir.
Efekan Alperen biz çok yakın arkadaşız biliyorsunuz değil mi? Ben sizin için canımı veririm. Siz de bana bir bin lira ateşlersiniz herhalde. Kanka şunlara bak ya, nasıl da dileniyorlar. <laughs>
Aynen ya, dün yüzümüze bakmıyorlardı, nefret ediyorlardı bizden, ezikliyorlardı, kimse takılmak istemiyordu. Bir de şimdi bak hepsi arkadaş olmak istiyor, hepsi en yakın arkadaşımızmış sözde. Yakında uzaktan kayıp akrabalarımız da çıkar kanka bu gidişle, zengin olduk ya.
Vallahi beş kuruş koklatmam kimseye, bu paraların hepsi bizim kanka, hepsi. Alnımızın teriyle kazandık.
Vallahi bu işte bir iş var yani. Annelerini babalarını tanıyorum. Bunlar bu kadar zengin değil ki. Bu yaşta da nasıl bu kadar parayı bulacaksın? Neyse bakalım, yakında çıkar kokusu.
Baldi öğretmenim kıskanma, kıskanma, kıskanma ne olur, çalış senin de olur. Adamlar ne güzel zengin olmuş, sen de kıskanıyorsun yani.
Eren boşuna yalakalık yapma kardeşim.
Sana da beş kuruş bile yok, sana da istediği kadar yalakalık yap.
Oh be, bugün de ne kadar güzel bir gün, şehirde kimse suç işlemiyor ya, ne güzel. He, babam mı oradaki? Ne oluyor ya, babam mı o, babam mı? Ne yapıyor orada, dileniyor mu? Baba, baba ne oldu, bir şey mi oldu? Hey baba! Ne yapıyorsun sen burada, neden dileniyorsun?
Oğlum Kerem, beni dolandırdılar. İki tane hayta bütün paramı çaldı. Pis hırsızlar, onlara güvenmiştim, beni kandırdılar.
Ne, bütün paranı aldılar mı? Nasıl oldu baba bu? Kim yaptı bunu? Ona bunun bedelini ödeteceğim.
Oğlum iki tane çocuk yaptı. Ben parayı A T M'ye yatıracaktım. Yardım etmek ayağına beni kandırdılar. Parayı alıp kaçmışlar. Bu A T M bozuk, başka A T M'ye gidiyoruz, sen yorulma amca dediler. Kandırdılar oğlum beni. Bütün param o çantadaydı. Beş kuruşum kalmadı.
Kim baba bunlar? Kim? Bana tarif et hemen. Onlara günlerini göstereceğim. Babamı kandırmak, parasını çalmak neymiş göstereceğim.
Oğlum bir tanesi sarı saçlıydı, Icardi'ye benziyordu. Diğeri de mavi gözlü, sempatik bir çocuktu. Birinde Sünger Bob sticker'ı, diğerinde Elmas A sticker'ı vardı üstünde.
He, Efekan'la Alperen. Sen hiç merak etme babacığım, ben onlara gününü göstereceğim, paranı geri alacağım. Seni dolandırmanın, kandırmanın, hırsızlık yapmanın da bedelini çok ağır ödeyecekler. Hiç merak etme, paranı getireceğim. Sen git bize bekle.
Tamam Kerem'im, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Şimdi gidip göstereceğim onlara, göstereceğim. Benim babamın parasını çalmak, onu kandırmak neymiş görecekler. Kesin o paralarla bir sürü şey alıp okula gitmişlerdir. Şimdi göreceksiniz Efekan Alperen. Bittiniz oğlum siz, bittiniz.
Kerem komiserim çok pişmanız, ne olur çıkar bizi.
Söz ne istersen yaparız, ne istersen. Vallahi çok pişmanız, bütün paranızı geri verdik zaten.
Evet Kerem komiserim, bütün parayı verdik geriye. Babamdan da bir sürü özür diledik, ne olur çıkar bizi.
Hadi lan oradan sizi pis hırsızlar. Tabii ki geri vereceksiniz parayı, bir de vermeseydiniz. Neymiş bir de özür dilemişler. Özrünüz hiçbir şeyi değiştirmez. Yaptığınız çok büyük bir suç, çok kötü bir şey yaptınız siz. O yüzden cezasını çekeceksiniz bu hapiste. Çok uzunca bir süre burada yatın da görün bakalım.
Vallahi aldık dersimizi Kerem komiserim, ne olur çıkar, ne olur.
Evet söz bir daha yapmayacağız söz.
Kesin lan kesin.